Çok teşekkür ederim canım benim.
Defolun! Defolun! Hayvan herifler! Gel!
Müdür bey.
Ne?
Kalkın kızlar, babam geliyor. Görüyor musun, benim herif gene yok. Hoş geldin, babacığım.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk benim güzel evlatlarım.
Dürüye'nin güğümleri kalaylı, ah kalay.
Selma!
Efendim?
Sen misin?
Evet.
Bir saattir seni arıyorum, neredesin?
Çamaşır asıyorum.
Çamaşır asmanı seveyim senin. Hadi bir yanak ver Neşet amcana.
Çek ulan elini!
Sen misin abi?
Benim ya kör herif! Bırak şu kızın peşini!
Olur abi.
Sen de girip durma be! Fesubhanallah!
Yalan! Yalan, sevmiyorsun beni. Sevsen karını boşardın bugüne kadar. Vaat ettiğin pırlantalı bileziği bile almadın hala.
Sana canım feda nigarım, ama ne olur biraz sabret.
Sabır taşı mıyım ben?
Karımı da boşayacağım, bileziği de alacağım, söz. Bak kadırgalıyı yakalayacağım dedim, tıkıverdim içeri.
Sana dokunmadı değil mi?
Ne haddine, iki tokat attım, ağzını burnunu kırdım itin.
Ya başına bela olursa?
<laughs> Ben kimseden korkmam Nigar.
Eyvah geldi!
Kim? Eşref mi?
Girin!
Yenge, Eşref abimin selamı var. Merak etmesin, bir iki güne kadar çıkarım buradan dedi. Bir arzun varsa emrindeyiz.
Sağ olun.
Eyvallah.
E, çıkın Hüsam Bey, korkacak bir şey yok.
Ne korkması canım? Elimden bir kaza çıkmasın diye saklandım.